Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan'ın olmazsa olmazı tam kıvamında harika bir güllaç tarifi hazırladım. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Uygun bir tencerenin içerisine bir buçuk litre soğuk süt, bir buçuk su bardağı toz şekerimi aldım. Tenceremi ocağa aldım. Sütü kaynatmadan ılık olacak şekilde ısıttım. Parmağımla şöyle bir kontrol ettim. Parmağımı yakacak dereceye geldiğinde ocağın altını kapattım. Bu esnada bir paket şekerli vanilya da ekledim. on tane güllaç yaprağı kullandım arkadaşlar. Güllaç yapraklarını tepsimin boyutuna göre mutfak makası ile kestim. Ben orta boy borcam tepside hazırladım. Tepsinin içerisine sütten aldım. Kesmiş olduğum güllaç yapraklarını tek tek tepsiye dizip üzerlerini sütle ıslattım. Her katını bu şekilde ıslatalım. Bu işlemi yaprakların yarısına gelene kadar devam ettirelim. Arasına bir buçuk su bardağı kadar ceviz kullandım arkadaşlar. Her yerine cevizleri güzelce yaydım. Kalan diğer yaprakları da aynı şekilde kat kat ıslatıp tepsinin içerisine dizelim. Sütün tamamını üzerine döküp üç dört saat kadar tatlımı buzdolabında dinlendirdim. Tatlım iyice dinlendi. Gördüğünüz gibi şerbetini, sütünü tamamen çekti. Hemen şöyle dilimlere böldüm. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben çilek ve toz Antep fıstığı ile süsledim.
Oldukça pratik, çok lezzetli bu tatlıyı kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Tatlımızın son hali bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.